Doğu Anadolu Bölge Kalkınma İdaresi'ne sunulan projeyle Elâzığ'ın Keban ilçesinde yüzde 70 hibe desteğiyle kurulan seralarda bu yıl ilk defa yetiştirilen Keban biberinin hasadı sürüyor. Bölgenin iklim şartları ve toprak yapısından dolayı kendisine has aroması, tadı ve iriliği olan Keban biberi ilçe halkı tarafından dededen kalma tohumlarla yetiştiriliyor.
Keban biberine oldukça yüksek bir talep vardır. Bu nedenle kaymakamlığımızca DAP İdaresi'ne sunulan proje ile Keban ilçemizde 7 çiftçimizin her birine 500 metrekare, toplam 3500 metrekare sera %70 hibe ile temin edilmiş ve bu seralarda sezondan 2 ay önce Keban biberinin hasadı yapılmaya başlanmıştır.
İlçe Tarım ve Orman Müdürü Ziyaddin Seçkin biberle ilgili hedeflerini paylaştı.
Geçen yıl yaklaşık 160-170 tonlarda bir üretimimiz oldu ilçemizde. Biz bu rakamları en az 250-300 tonlara çıkarmayı düşünüyoruz. Keban biberinin korunması, daha da ekiş alanının arttırılması konusunda çalışmalarımız hem bakanlığımızın destekleri hem de kaymakamlığımız ve il müdürlüğümüzün destekleriyle daha da artacağına inanıyorum.
Keban biberi kaymakamlıkla İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından Türk Patent ve Marka Kurumu'na yapılan başvuru sonucu 4 Kasım 2024'te tescillenmişti.